Kaygılı nokta. Merhaba, ben sakin nokta. Bu gördüğün gri nokta ise kaygılı nokta. Kaygılı nokta da ne? Endişeli görünüyor. Kaygılı noktanız endişelendiğinizde, gerildiğinizde, telaşlandığınızda veya korktuğunuzda ortaya çıkabilir. Kaygı her gün yaşadığımız pek çok duygudan biridir. Tıpkı mutsuzluk ve öfke gibi. Bu duygular hepimizin içinde vardır. Ama sakin noktamız ortaya çıktığında kendimizi çok ama çok iyi hissederiz. Kaygılı nokta seni endişelendirir. Hem de çok. Özellikle seni yeni şeyler yapmayı denediğinde. İlk futbol oynadığın zaman hatırlıyor musun? Ya beceremezsem? Peki ya ilk kez sınava girdiğim zaman? Kaygılı noktanız size her ya yapamazsan diye sorduğunda ona yapabilirim diye cevap verebilirsiniz. Bu yolla kaygılı noktanı tıpkı benim gibi sakin bir noktaya dönüştürebilirsiniz. Küçük kaygılı noktalara sahip olmakta bir sorun yok. Çünkü endişelenmek bazen kendinizi korumanızı sağlar ama endişeleriniz kocaman veya çok fazla olursa kendinizi pek iyi hissetmezsiniz. Üstelik endişelenmek eğlenceli ve size iyi gelecek şeyleri kaçırmanıza sebep olabilir. Kaygınızın artması bazen karnınızın ağrımasına ya da terlemenize sebep olur. Bu şekilde vücudunuz size kaygılı noktanızı kontrol altına almanız gerektiğini söyler. Hem de bir an önce. Kaygılı noktanızın kocaman olmasını engellemek için yapabileceğiniz bir şeyler olduğunu biliyor muydunuz? Örneğin sağlıklı beslenmek ve mutlaka iyi uyumak. Böylece kaygılı noktanızın ortaya çıkmasını önleyecek enerjiyi toplayabilirsiniz. Kaygılı noktanızın büyümesine izin vermek yerine müzik dinlemek, çizim yapmak ve bir şeyler yazmak endişelerinizi sanat yoluyla ifade etmeye yarar. Bazen kaygılı noktanız birden ortaya çıkarak sizi şaşırtabilir ve hızla büyüyüp kocaman olabilir. Ama paniğe kapılmayın. Size kaygılı noktanızı nasıl çabucak küçültebileceğinizi göstermek istiyorum. Tamam, elinize bakın. Şimdi 5 parmağınızın her birinde gri noktalar hayal edin. Avuç içinizde de yeşil bir nokta. Tıpkı bunun gibi. Şimdi diğer elinizin işaret parmağıyla parmaklarınızın ucundaki gri noktalardan avuç içinizdeki yeşil noktaya hayali çizgiler çekin. Ve söyleyeceklerimi tekrarlayın. Parmak uçlarımdan avucumun içine. Çekerim çizgileri sakin bir şekilde. Gri noktalarınızdaki kaygılı nokta endişelerin yeşil noktanıza doğru bir yolculuğa çıktığını ve bu yolda sakinleştiğini hayal edin. Şimdi gelelim ikinci kısma. Bu endişe çok büyüdü. Durmamalı burada. Al bir derin nefes, üfle gitsin uzağa. Gri noktalarınızı üfleyerek onları kaygıdan arındırdığınızı düşünün. Şimdi geriye sadece sakin yeşil bir nokta kaldı. Yavaş ve derin nefes alıp vermek kaygılı noktanızı yatıştırmak için mükemmel bir yoldur. Artık uzağınızda olduğuna göre sizi kaygılandıramaz. Pekala, artık kaygılı noktanızı sakinleştirmeyi öğrendiğinize göre şimdi gelin bunu kaygılı noktanızın sizi ansızın yakaladığı durumlarda bir deneyelim. Okulun ilk günü mesela, büyüklerinden uzakta kalmak seni korkutabilir ve kaygılandırabilir. Ya da yeni insanlarla tanışacağın zaman ortama uyum sağlamayacağından kaygı duyabilirsin. İşte sana küçük tekniğimizin uygulamak için mükemmel bir fırsat. Parmak uçlarımdan avucumun içine çekerim çizgileri sakin bir şekilde. Bu endişe çok büyüdü, durmamalı burada. Al bir derin nefes, üfle gitsin uzağa. Beni merak etme, görüşürüz. Peki ya bir partiye gittiğinde ve kaygılı nokta peşine takıldığında ya beni beğenmezlerse? Bazen yeni insanlarla bir araya gelmek zordur ama böyle zamanlarda endişelenmek işe yaramaz. Sadece kaygılı noktanı büyütür. Onun yerine küçük tekniğimizi uygula. Parmak uçlarımdan avucumun içine çekerim çizgileri sakin bir şekilde. Bu kaygı çok büyüdü. Durmamalı burada. Al bir derin nefes, üfle gitsin uzağa. Kaygılı noktanı ne kadar küçültürsen sakin noktan o kadar güçlenir. Kaygılı noktanı küçültmeyi başardığında bunu kutla. Kazandığın bu özgüven kaygılı noktanın ortaya çıktığı her yeni durumda sana yardımcı olacak. Yardıma her ihtiyacın olduğunda küçük tekniğimizi hatırla.